Pahalılıkta öyle şikayetçi değiliz.
Anladım.
Yok, şikayetçi değiliz öyle. Çağla badem çok güzel yalnız. Son günlerini yaşıyor çağlamız. Kivi de yerli kivi çok güzel.
Anladım.
Kavunumuz çok güzel. Yerli kavun.
Evet.
Fiyatlar fazla pahalı değil. Öyle.
Şu anki durumu yani evet.
Erikler şu anda biraz daha küçük. Fazla yağmur yağmadığı için biraz daha büyümesi lazım.
Evet.
Şu anda eriklerimiz küçük daha. Biraz daha büyümesi lazım.
Evet.
Küçük şu anda eriklerimiz.
Peki
Kirazlar da aynı. Şu an kirazlar da yeni çıkmış.
eriklerin yani fiyatları yani ne, uygun mu yani şu zamanki için yani hani?
Evet, şu anda uygun.
Anladım.
yirmi liradan veriyoruz uygun fiyatı.
Anladım. Anladım. Pahalılıkla alakalı ne söylemek istiyorsunuz yani?
Her şeyi yiyemiyorsun ki. Karnımız doydu mu sebze zor alıyoruz.
Tabii.
Meyvemiz şükür kendimiz sattığımız için alıyoruz ama e, hani etin nerede, otun nerede, hani çoluğun çocuğun istediği nerede?
Zor. Doğru. Anladım.
Yani bilmiyorum.
Yani.
Allah sonun hayır versin. Allah hayırlısı kimse oturttursun başımıza.
Doğru.
Ama gidişat iyi değil.
Sağ olun. Değil değil değil.
İyi değil.
Tabii.
Başka diyecek hiçbir şeyim yok. Ama bak biz kurbanın hayatı otuz sekiz sene, otuz üç senelik evliyim. Biz hiçbir gün kurban kesmediğimiz gün olmadı. Ama bu sene durumumuz yok. Kritik. E, üç aileyiz.
Anladım.
Bir kilo et yüz elli lira oldu. Ne yapacağız?
Anladım.
Onu ne yapacağız?
Tabii.
Tavra otururuz kalkış bir bardak çay dört lira beş lira.
Ya.
Hani emeklinin verdiği para?
Tabii.
Yani bunlar da olsun o Madem hayat pahalıysa yani her şey şeyde parayı yükseltsinler. Asgari ücretin üstünü çıkarsınlar emekli. Emekli öyle aşağıda. Yerin dibini gidi emekli. Yani.
on liraya, on iki liraya verirken bu sene e, kırk lira, kırk beş lira, elli lira. Bir kilo fıstık kırk lira. Alım gücü sıfır.
Pahalandı diyorsun yani hani pazarda.
Çok aşırı. iki, iki kat, üç kat fiyatlar yükseldi.
Anladım. Yani evet.
Maaşlar çok düşük. Asgari ücret çok düşük. Mesela çiğdem. Bunlar temel gıda değil.
Evet.
İşler sıfıra düştü.
Evet.
Bir kilo pirinç e, geçen sene sekiz lirayken bu sene on sekiz lira. Bir kilo makarna geçen sene üç kilosunu on liraya bağırırken bu sene bir kilosunu on dört lira diyoruz. Kurtarmıyor.
Kurban Bayramı da olacak. Bununla alakalı ne söylemek istiyorsun abi peki?
Onunla alakalı hiçbir fikrim yok. Düşünmek de istemiyorum. Zaten sıfıra gidiyoruz.
Hiç kimse yani hani e, bu yani ne?
Gittikçe sıfıra gidiyoruz. Zaten e, gittikçe borç altına giriyoruz.
Tabii.
Yapacak bir şey yok.
Yani tabii.
Bir kilo almayacağız. Yarım kilo alacağız. Yarım değilse iki yüz elli gram alacağız. Bu şekilde geçineceğiz.
Başka demek istediğim bir şey var mı abi?
Başka yok, sağ olun. Başka yok.
Peki, teşekkür.
Hayat pahalı. Onun için millet alım gücü yok. Ben de alım gücüm yok. Emekliyim. Para yetmiyor.
Bizi kimse sahip çıkmıyor. Ben etkileniyorum kendim.
Evet.
Ha, maaş yetmiyor. Şeker kilosu yirmi lira olmuş, unun kilosu on beş olmuş. Nasıl bu hakkında bakacağız? Devlet çare, çare bulmuyor, çare bulması lazım.
Anladım.
Her şey indirme, fiyatları indirmesi lazım, düşürmesi lazım. Maaş zam vermesi lazım. Yani bizi emekli koruması lazım yani.
Anladım.
Emekli korunmuyor ki ne?
Peki zam ol- olursa kaç para olması lazım? Bayram parası ne olması lazım?
En, en az en az yüzde yüz zam yapması lazım bize rahatlamamız için yani.
Evet. Evet.
Yani yüzde yüz zam yapması, ondan sonra biz rahatlayacağız yani.
Evet.
Biz de öbür türlü emekli biz rahatlayamayız.
Anladım. Peki teşekkürler.
Da yerinde biz on yedi liraya alıyoruz bu eriği. on yedi liraya alıyoruz, yirmi liraya satıyoruz yani. Erik günleri belli olmuyor. Bir baktın bir gün on lira, bir gün on iki lira böyle düşüyor günde. Erik düşüyor yani. Bunun toplaması zor. Tarlacıdan sorduğumuz zaman adam yüz elli lira yemiye veri topluyor. E, mazottan gidip getirene kadar diyor bizde de on yedi liraya mal oluyor. Biz de yirmi liraya satıyoruz. Papaz erikti, hakiki papazdır. İlk günleri biraz çok çıkıyordu. Şu anda az. Devlet ne yapması lazım? İlk başta mazottan gidiyor. Ne yapıyorsa mazottan gidiyor. Bugün bu eriği gidip getirene kadar on on beş kilometre gidiyor. yüz milyon sadece bu mazota gidiyor. Ondan sonra bu işçi yüz elliye yüz altmışa işçi çalışıyor. Bu poşet olmuş otuz lira. Bir kilo poşet otuz lira olmuş. Vatandaş yani idaresini yapamıyor. Adam e, erik alamıyor, ancak yiyecek alıyor. Yani e, bugün patates sekiz lira, ondan tadımlık alıyor. Yani herkes alamıyor. Biz otuz liradan satsa, halbuki her tarafta otuz lira ama satamıyoruz. Millet ağlıyor. Bitirmek istiyorum. Bizim burada her gün taze taze gitmesi lazım. Mesela İstanbul, Ankara gittiği zaman bunlar buzluğa giriyor. Bizimki günlük. Kendileri yetiştirdiği için vatandaş günlük istiyor. Günlükte bitirmemiz lazım. Fiyatı az karla veriyoruz. Şu anda üzerimde on yedi lira mal olmuş bu. Çilekler de bugünlerde düştü. Çilekler on beşe veriyoruz. on üçe alıyoruz, on beşe veriyoruz. Yani bunun başı mazot. Mazot her şey ma mazot bitiyor. Ben üç tane öğrenci okutuyorum, yetiştiremiyorum yani. Kendi emekliyim, bu işi yapıyorum. Yetiştiremiyorum. Kiralar başını aldı gitti. Ceyran, elektrik, su, telefon faturaları bunlar elini almış gitmiş. Toz şeker olmuş yirmi lira.
Yağlar da öyle almış. Ben iki tane öğrenci okutuyorum. Kiradayım, yetiştiremiyorum. Kendim de emekliyim, yetiştiremiyorum. Yani devletimiz Allah için hani şu anda kadar zam yoktu ama bu sefer çok yağlı bir zam geldi. Keşke daha önce her sene bu zam gelseydi, anida gelmeyeydi. Anida gelince millet bayağı zorlanıyor. yirmi sene de zam olmamıştı ama bu sene bayağı yüzde yüz geldi. Biz et alamıyoruz artık. Çocuklarımız et istiyor. yüz altmış liraya çıktı bugün et. Söyleyeceğimiz bu kadar. Yine Allah Başbakanımızdan razı olsun. Yani Başbakan elini atar. İnşallah bundan sonra düzelmeye çalışır. Yoksa millet perişan, zor durumda.